İyisin.
İyiyim abi.
Gel. İyi gördüm seni ha.
Sen öyle diyorsan öyledir.
Nenem bir şeyler gönderdi böyle çamaşır mamaşır. Aşağı idareye bıraktım. Biraz da harçlık bıraktım, tamam.
Sağ olasın.
Herkesin çok selamı var. Kadir aşağıda ama almadılar. Bir kişi alıyorlarmış.
Aleykümselam, aleykümselam. Babam bir şey dedi mi abi?
Yok vallahi bir şey demedi.
Ne diyecek ki zaten?
Ya oğlum bilirsen hepimiz için zor. Onun için ayrı zor.
Biliyorum, biliyorum. Babam beni bir affetse. Ama ben burada böyle 1000 yıl yatsam bana koymaz abi, biliyor musun?
Tövbe de lan. Tövbe de. Allah korusun.
Neyse. Şimdi daha önemli meseleler var Çetin.
Bir karışma, bir dur, bir karışma ya. Aile meselesi konuşuyoruz şurada, görmüyor musun?
Şşş. Akıllı ol oğlum. Bir akıllı ol oğlum. Ayhan Bey senin için burada.
Ya neyi benim için ne yapacak Allah'ını seversen?
Sen buradan çıkmak istesen mi istemesen mi?
İsteyeyim.
Hı. O zaman onun dediklerini yapacaksın, tamam? Aynıysa. Siz ona gerekli şeyleri anlatın.
Tamam, merak etme.
İyisin.
İyiyim abi.
Gel. İyi gördüm seni ha.
Sen öyle diyorsan öyledir.
Nenem bir şeyler gönderdi böyle çamaşır mamaşır. Aşağı idareye bıraktım. Biraz da harçlık bıraktım, tamam.
Sağ olasın.
Herkesin çok selamı var. Kadir aşağıda ama almadılar. Bir kişi alıyorlarmış.
Aleykümselam, aleykümselam. Babam bir şey dedi mi abi?
Yok vallahi bir şey demedi.
Ne diyecek ki zaten?
Ya oğlum bilirsen hepimiz için zor. Onun için ayrı zor.
Biliyorum, biliyorum.
Babam beni bir affetse. Ama ben burada böyle 1000 yıl yatsam bana koymaz abi, biliyor musun?
Tövbe de lan. Tövbe de. Allah korusun.
Neyse. Şimdi daha önemli meseleler var Çetin.
Bir karışma, bir dur, bir karışma ya. Aile meselesi konuşuyoruz şurada, görmüyor musun?
Şşş. Akıllı ol oğlum. Bir akıllı ol oğlum. Ayhan Bey senin için burada.